Bu gecenin adı neydi? Regaib Kandili. Ne demekti? Rağbet etmek. Regaib demek zaten ona rağbet gösteren. Rağbet edenler bir olaya, bir hadiseye <clears throat> dikkatini çeken, dikkat kesilen, rağbet eden, oradaki gösterilen kampanyaya iştirak eden insanlar. Mesela bir örnek verelim, güncel olsun. Günümüzde en fazla borsayı takip edenler kimlerdir? Borsada hissesi olanlar değil mi? Ben bu zamana kadar hiç borsayı nedir bilmem. Ama bazı insanlar var, bakıyorum devamlı evinde, iş yerinde, telefonunda, ekranında devamlı borsa geçiyor. Bunun sebebi ne? Kafasının bir tarafı borsada atıyor. Acaba indi mi, çıktı mı? Başkası altın piyasasını takip ediyor. Diğeri döviz piyasasını takip ediyor. Yani şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Adam borsayı takip ediyor veya altın, gümüşü neyse bu piyasayı takip eden insanlar genelde o piyasada yatırım yapan insanlar. Acaba yaptığım yatırım çıktı mı, zarar mı ettim, kar mı ettim diyerek o piyasayı yakinen takip ediyor. Ama o piyasada yatırım olmayan hiç kimse ne önünden geçer ne de o piyasayı bilir. Veya galericilik yapan işte abilerimiz var aramızda. Araba piyasasını takip eder değil mi? Diğeri emlakçıdır, ev piyasasını, arsa piyasasını takip eder, etmek zorundadır. Oradan ekmek yiyor. Peki biz bu gecenin önemi, ehemmiyeti, rağbetimizi, dikkatimizi çekmek için 3 ayların başlangıcı olarak adlandırdığımız bu geceye rağbet edelim. Bu gece şöyle ifade edelim, akılda kalsın. Bu ay içerisinde yatırım yapacaklar veya yatırım yapmış olanlar rağbet eder. Bu piyasayı takip eder. Acaba nerede, hangi camide, bu borsada, bu piyasada nerede yatırım yapabilirim? Daha iyi bu işi değerlendirebilirim diyerek dikkatini çeker. Yoğunlaşır. Bir arayış içerisine girer. Elinde bir sermaye var veya bir potansiyel var. Bu potansiyeli bir piyasada bir yerde değerlendiren kişi arayış içerisine girer. Ama elinde sermayesi yok, böyle bir umudu yok, bir birikimi yoksa arayış içerisine girmez.
Arayış içerisine girmez, böyle bir piyasayı da araştırmaz kıymetli dostlar. Rabbim cümlenizden razı olsun. Rağbet ettiniz, Allah'ın mescidine, mabedine vefakarlık gösterdiniz. Allah da size ömrünüz boyunca vefakar dostlar kısmet eylesin, nasip eylesin.